Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Elif Ba derslerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. dokuzuncu derste kalmıştık. Bu videomuzda dokuzuncu dersi ele alacağız inşallah. dokuzuncu dersimizin konusu arkadaşlar harflerin cezimli okunması. Harflerin cezimli okunması demek arkadaşlar yani o harfin hareketsiz bir şekilde okunması. Peki biz bunu hareketsiz bir şekilde nasıl okuyacağız? Bunu inşallah göstereceğiz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, hemen birinci örneğimizden başlayalım arkadaşlar. Bakın, birinci harfin harekesi üstün, ikincisi cezim. Cezim işte budur arkadaşlar. Böyle yuvarlak, sıfıra benzer şekilde olan harekedir arkadaşlar. Yani hareketsiz okumadır. Evet, nasıl okuyacağız? Şöyle okuyacağız arkadaşlar. Eb, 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 yani üstünde duruyoruz arkadaşlar. Eb, ib, ub. Bu şekilde arkadaşlar. Bir kere daha söylüyorum. Eb, ib, ub. Et, it, ut. Bu şekilde üzerinde duruyoruz arkadaşlar. Es, is, us. Ec, ic, uc. Eh, ih, uh. Eh, ih, uh. Eh, ih, uh. Eh, ih, uh. Ed, id, ud. Ez, iz, uz. Ez, iz, uz. Er, ir, ur. Bakın arkadaşlar, burada ince okudum. Neden ince okudum? Bunu daha sonradan öğreneceksiniz inşallah arkadaşlar. Eğer yani ben yine bir söyleyeyim şimdi arkadaşlar. Ra harfinden önceki harfin harekesi eğer esre ise ra ince okunur. O yüzden ben de burayı ince okuyorum. Er, ir, ur. Er, ir, ur. Ez, iz, uz. Ez, iz, uz. Es, is, us. Es, is, us. Eş, iş, uş. Eş, iş, uş. Es, is, us. Es, is, us. Ed, id, ud. Ed, id, ud. Et, it, ut. Et, it, ut.
Ez, iz, uz, ez, iz, uz, e', i', u', e', i', u', el, İ, ığ, el, İ, ığ, F, if, uf, F, if, uf, Eq, iq, uq, eq, iq, uq, ek, ik, uk, ek, ik, uk, el, il, ul, el, il, ul, em, im, um, em, im, um, en, in, un, en, in, un, ev, iv, uv, ev, iv, uv, eh, ih, uh, eh, ih, uh, ey, iy, uy. Bir kere daha baştan alıyorum arkadaşlar. Siz de ben söyledikten sonra benimle beraber söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Eb, ib, ub, et, it, ut, es, is, us, ec, ic, uc, eh, ih, uh, eh, ih, uh, ed, id, ud, ez, iz, uz, er, ir, ur, ez, iz, uz, es, is, us, eş, iş, uş, es, is, us, ed, id, ud, et, it, ut, ez, iz, uz, e', i', ü', el, İ, uğ, ef, if, uf, eq, iq, uq, ek, ik, uk, el, il, ul, em, im, um, en, in, un, ev, iv, uv, Eh, ih, uh, ey, iy, uy. Evet arkadaşlar, bu şekilde dokuzuncu dersimizin de sonuna geldik. Umarım faydalı ve güzel bir ders olmuştur arkadaşlar. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için bizi desteklemeyi unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.